Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayının 6. gününün duası. Allah'ım, sana karşı işlediğim günahtan ötürü beni bugün de yalnız bırakma. Azap kırbacıyla beni cezalandırma. Bugün de gazabına vesile olacak şeylerden beni uzaklaştır. Sonsuz lütfün ve nimetlerin hakkına ey şevkli insanların en büyük arzusu. Bu duanın açıklamasında biz bunu görüyoruz ki insan eğer Allah'ın karşısında günah ve musibet gibi, hata gibi şeyler yaptığı zaman kesinlikle bir gün zelil olup ve Allah'ın o kudretinin karşısında hiç olacaktır. Niye ki Allah o kudretiyle, o azametiyle hep insandan istiyor ki masiyet işlemesin, günah hata yapmasın, Allah'ın dediklerine uysun. Eğer insan bu azametin karşısında, bu Allah'ın isteğinin karşısında hata yaparsa, masiyet işlerse tabii ki zelil olması gerekiyor, har olması gerekiyor. Onun için biz dualarda, diğer dualarda da mesela Ebu Hamze-i Somali Ramazan ayının sahurlarında okunan duada hep görüyoruz ki Allah o duada ne kadar yücedir, ne kadar yüksektir, ne kadar geniştir Allah'ın bağışı ve rahmeti. Hilmi ve Allah'ın insanları bağışlaması ne kadar büyüktür. Eğer biz insanların amelleriyle olmuş olsaydı, günahlarımızla olmuş olsaydı, tabii ki bizim kurtuluş ve bir yere varmamız mümkün değildi. Ama Allah bu duada o azametinden dolayı, o hilminden dolayı insanları bağışlıyor. Günah işleyen insanlar ne kadar da maddi olarak ve dünyevi olarak makam sahibi olsalar, üniversite mezunu olsalar, profesör olsalar, çok yüksek ve yüce kitaplar ve kalem işletmiş olsalar, makaleler yazmış olsalar, yine de eğer günah işlemişseler har olacaklar, zelil olacaklar.
Çünkü Kur'an buyurur ki o adamlar ki iman getirmişler ve salih emel yerine getiriyorlar. Allah onların muhabbetini, sevgisini diğer insanların kalbine yerleştiriyor. Ya eyyühellezine amenu innellezine amenu ve amilu's salihat seyec'alu lehumur rahmanu vudda. Yani Allah sen ki iyi emel işliyorsun, salih emel işliyorsun, senin muhabbetini ve sevgini diğer insanların kalbine yerleştiriyor. Bakın duada diyoruz ki Allah'ım azap kırbacıyla beni cezalandırma. Ne demek? Bizim günahlarımızın neticesi azap kırbacıdır. Yani sen günah işlediğin zaman Allah azap kırbacıyla insanları cezalandırır. Sana ceza veriyor. Onun için biz çalışacağız ki günah işlemeyelim ta kırbaç azabına müptela olmayalım. Bu bir beladır. Bu bir Allah'ın tarafından gelen gazaptır. Değerli kardeşlerim, bakın Allah'ın kahri ve gazabı iyi bir şeydir. Çünkü eğer olmasaydı biz doğru yolu bulamazdık. Hep azardık. Hep yanlış yola giderdik. Allah'ın kahri sebep olur ki insanlar kendilerine gelsinler. İnsanlar o kemal yolunda, o yüksek makam, manevi makamlara erme yolunda kendilerine düzen versinler. Kendilerine bir hesap kitap yapsınlar. Eğer Allah'ın o kahrı olmasaydı insanlar başboşuna birbirinin ne olduğunu, insanlığın ne olduğunu, insaniyetin ne olduğunun farkında değildiler. Onun için alim olacaksın kendi amellerine. Cahil kalsan tabii ki Allah bu amelden geçmeyecek. Senin bu günahından geçmeyecek. Rivayette var ki Allah-u Muteal belki çok cahil o manada ki bilmediği şeyi yapan insanların günahını bağışlar ama bile bile bir günahı yapan insanın günahından geçmeyecektir. Ve Allah'ın bu dünyada çoklu askeri var ki bizim bu günahımızı karşısında bize bir ceza versin, bizi uyarsın. Sel gibi, toprak kayması gibi, deprem gibi, hastalık gibi, özellikle şu zamanlarda hep görüyoruz belaları. Bu bizim emellerimizin neticesidir. Allah'tan biz istiyoruz ki bizim bu emellerimizin neticesiyle Bizleri kendisinden uzaklaştırmasın ve kendi gazabine müptela etmesin ve kendi gazabıyla bizi cezalandırmasın. Niye ki bizim günahımız çok, onun rahmeti geniş ve büyük ki Allah'tan bunları her zaman isteme niyetiyle Ramazan ayında istiyoruz ki bizi doğru yola yönlendirsin. Bakın namazda da bunu okuyoruz. Ehdenes sıratel mustakim diyoruz. O doğru yol hangi yoldur? Ve devamında diyoruz ki nimet verdiğin adamların yoluna ve yanlış yola giden adamların değil. Yanlışlar kimdir? Nimet verilenler kimdir? Ve doğru yol nedir? Ayetlere ve rivayetlere baktığımızda görüyoruz ki Allah buyurur ki o ki Allah'tan itaat eder ve Resulünden itaat eder. Olardı ki Allah onlara nimet veriyor. Onlar nebilerdir, onlar siddiklerdir, onlar şehitlerdir, onlar salihlerdir ki Allah nimetini bunlara veriyor. Biz bu nimet verilenlerin dairesine girmemiz için illaki Allah'ın dediğine uymamız gerekiyor ve yanlış yola gidenlerden olmamamız için Allah'ın dediğine amel etmemiz gerekiyor. Ve ne güzeldir ki bu Ramazan ayının 6. gününün duasında Allah'tan istiyoruz ki Allah'ım bizi en doğru yola, en güzel yere ve o ki tüm arzu edenler onu istiyorlar, o yollara bizi inşallah yönlendir ve hidayet et. Ben bu 6. gününde 7. gününe mahsus olan namazı ki Ramazan ayının 7. gecesinin namazını da mahzerize arz ediyorum ki inşallah 7. günün namazını da kılmış olalım. 4 rekat, her rekette Fatiha'dan sonra 13 kere Kadir suresini okumakla 7. gecenin de namazını inşallah yerine getirmiş olalım. Allah hepimizi bu günün duasına layık eylesin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.